Merhaba arkadaşlar, ben Sonucanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın iki bin yirmi üç O D F çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Analitikte ödev testi dörtte kalmıştık ÖSYM tarzı testlerde. İsterseniz dördüncü testin çözümlerini beraber yapalım. Şimdi ilk sorumuzda bir koordinat düzlemi üzerine bir tane O A B C eşkenar dörtgeni vermiş ve C noktasının koordinatları altıya sekizdir demiş. Sonra diyor ki eğimi iki olan eşkenar dörtgeni eşit alanlı iki bölgeye ayıran doğrunun denklemini bulunuz. Şimdi siz bir doğru çektiğinizde bu eşkenar dörtgen alanı iki parçaya ayrılacak. Şimdi bir kere burası altı, şimdi şuradan şunu yapabilir miyim acaba? Şurası altı, şurası sekiz, o zaman burası ondur. Eşkenar dörtgenin bir kenarı on birimdir. Böyle bir şey söyleyebilirim. Burası on. Şimdi mesela şöyle olsun. Burası A olsun. Burası on eksi A olsun. Şimdi eşit alanlı iki bölgeye ayırdığına göre o zaman burası A, burası on eksi A yapacak. Yani bunun da eğimi kaç gelecek? iki gelecek. Yani nasıl yapabiliriz? Şuradan bir tane dikme atabiliriz ya da mesela şöyle bir şey kullanabilirim. Şu nokta ile şu noktadan geçen doğrunun eğimi kaç olacak arkadaşlar? iki olacak. Mesela nasıl söyleyelim? Mesela burası K noktası olsun. Burası L noktası olsun. O zaman K noktasının apsisi kaç geldi? Buradan A geldi. Ordinatı da sıfırdı. Çünkü x ekseni üzerinde. L noktasına geldi. Şimdi zaten yükseklik yani ordinatı ne bunun? sekiz. Aynen. Bunu yazdık. Apsisi ne? Bu kadar. Yani şurada bir altı birim var. Bir de şurada ne var? on eksi A var. O zaman buraya da biz ne yazalım? on altı eksi A yazalım. Ve bu iki noktadan geçen doğrunun eğimi kaçmış arkadaşlar? ikiymiş. O zaman nasıl yapalım? Y'ler farkı bölü x'ler farkı yapalım. M, K, L diyelim. O zaman sekiz eksi sıfır bölü ne yaptım? Bundan bunu çıkardım. Bundan da bunu çıkartacağım. on altı eksi iki A. Bu da kaça eşit? ikiye. O zaman bununla bu sadeleşirse burada dört bırakır. on altı eksi iki A eşittir dört ise on ikiden A kaç geldi güzel kardeşim? altı mı geldi? Demek ki burası kaçmış? altıymış. Peki şimdi sen bu doğru denklemini bulmak için, şimdi bir doğru denklemi bulunması için neye ihtiyacın vardı? İki tane temel şeye ihtiyacın vardı. Nokta bir de eğim. Nokta eğim, nokta ve eğim bilen bir vatandaş doğru denklemini biliyordu. O zaman bu doğrunun üzerinde bir tane nokta bulduk biz aslında. Kaça kaç noktası? altıya sıfır noktası. Peki bu doğrunun eğimi ne? iki. O zaman buradan yürüyelim. Yani y eksi sıfır eşittir eğim parantezinde x eksi altı. Ne oldu? Y eşittir iki x eksi on iki. O zaman bizim doğrumuzun denklemi geldi. Y eşittir iki x eksi on iki bizim doğrumuzun denklemi geldi. Yani doğru cevabımız ilk soru için Ceyhan'mış. İkinci sorumuzda doğrusunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir demiş. Doğru grafiklerini çizerken ne yapıyorduk? Eksenleri kestiği noktalar var mı yok mu ona bakıyorduk önce. Eksenleri kestiği noktalar var mı? İki sabit terim var. Sabit terim varsa eksenleri keser. O zaman x'e sıfır veriyoruz. X'e sıfır verdiğimiz zaman y eksenini x'e sıfır verdiğimiz zaman y'si kaç oldu? üç oldu. Y'ye sıfır verirsek kaç gelecek? X'i o zaman x'de dört gelecek. O zaman x ekseni dörtte, y ekseni de üçte kesiyor. X eksenini dörtte, Y ekseni de üçte. O zaman doğru cevabımız ne gelir arkadaşlar? İkinci soru Ceyhan gelir diyebiliriz. Peki bakalım. Geldik üçüncü sorumuza. Doğrular birbirine paralelse paralel olan doğruların eğimleri birbirine eşitti. Böyle de söyleyebilirdik ya da şöyle söyleyebilirim. A bir bölü A iki eşittir B bir bölü B iki. O da eşit değildir C bir bölü C iki. Zaten C'lerin farklı olduğunu gördüm. O zaman ben şöyle yapayım. A artı iki bölü üç diyeyim. Eşittir. Soldakinin B'si ne? Y'nin katsayısı yani bir. Burada da nedir? A eksi üçtür. Bunları içler dışlar yaparsak o zaman A kare eksi A eksi altı kaça eşit? üçe. A kare eksi A eksi dokuz eşittir sıfır geldi. A'nın alabileceği değerler toplamını sormuş. Yani aslında bir nevi kökler toplamını soruyor bize bu oluşan şu ikinci dereceden denklemde. O da kaçtır? Kökler toplamı eksi B bölü A'dan birdir diyebiliriz. Yani doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? Denizli geldi. Geldik dörde. Doğrular birbirine dikse, doğrular birbirine dikse o zaman eğimler çarpımı eksi birdi. Ee, şunun eğimi kaç oluyor? üç mü oluyor? O zaman bu arkadaşın eğimi eksi bir bölü üçtür. Toplama ve çarpmaya göre tersi. O zaman soldakinin eğimi ne yaptı? K eksi iki değil mi? Yanlış söylemeyelim. K eksi iki bölü üçün eksilisi kaça eşit? Eksi bir bölü üçe eşit. O zaman şuradaki eksiler birbirini götürsün. Üçler de birbirini götürsün. K eksi iki bire eşit. K da buradan kaç yaptı? üç yaptı diyebiliriz. Çıtır çerez rahat bir soruydu. Geldik beşe. Analitik düzlemde verilen D doğrusunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi ben şöyle yapmıyordum hatırlarsınız. X bölü A artı Y bölü B eşittir bir ile de yapabilirsiniz. Ben Y eşittir mx artı n'i kullanıyordum. Bu M eğimdi. Bu doğrunun eğim açısı burası. Yani şuradan faydalanacağız. Eğim karşı bölü komşudan ne gelir? dört bölü sekiz gelir. Doğru da sağa yatık olduğu için pozitiftir. O zaman y eşittir dört bölü sekiz x artı bu n neydi? Y ekseni kestiği nokta yani eksi dört. O zaman eksi dört dedik. O zaman hepsini sekiz ile genişletsek ne olur? Ee, şurayı sadeleştirelim isterseniz önce. Y eşittir bir bölü iki x eksi dört diyelim. Şimdi iki ile genişletelim. iki y eşittir x eksi sekiz. Şimdi ben bu doğru denklemidir derim ama bizden istediği şey nedir? Şıklara bakalım. Sabit yani e, lineer şekilde isteyecek. X hepsini bu tarafa atalım o zaman. X eksi iki y eksi sekiz eşittir sıfır. O zaman doğru cevabımız ne gelir arkadaşlar? Adana gelir diyebiliriz. Aman gözünü seveyim. Böyle şeylerde ben genelde yanlış işaretlerim. Bir daha bakayım bir. Evet tamam doğru. O zaman beşinci sorumuzun çözümü de bu şekildeydi. Geldik altıya. Dik koordinat düzleminde D A ve A K kenarları y ekseninin üzerinde olan A B C ve kareleri eştir. Eş diyorsa o zaman kenar uzunlukları birbirine eşit. Şimdi mesela nasıl düşünebilirim? Burası bakın şunun apsisi eksi iki. O zaman karenin bir kenarı iki birim, iki birim, iki birim. E, bunun ordinatı ne? Bakın bir. O zaman burası bir. Burası iki. O zaman totalde kaç yaptı yükseklik? iki, dört, beş mi yaptı? O zaman bunun ordinatı kaç geldi? beş geldi. K beş oldu. Peki ne istiyor benden bu arada? Ona da bakalım da boşuna uğraşmayalım. K ve M bulundukları kenarların orta noktaları ise L ve M'den geçen doğrunun denklemini istiyor. O zaman L ve M'den bir tane doğru da geçirelim. O zaman şunu devam ettireyim şöyle. Şöyle devam ettireyim. Şimdi bu şu doğru ya. Şimdi şöyle. Ben şöyle bir şey söylüyorum. Her zaman doğrunun altında bir tane dik üçgen oluşturun. O üçgenin tanjantı size her zaman eğimi buldurur. Eğimi verir demiyorum. Çünkü doğrunun sola yatıklığı sağa yatıklığı önemli. Şimdi bir kenarı iki birimdi. O zaman buraları bir, bir. Bu da bir. Şuradan dolayı. Burası iki, burası iki. O zaman şuradaki üçgene baktığınızda karşı bölü komşu ne yapacaktır? dört bölü iki mi yapacaktır? O zaman eğim kaç geldi? Bu doğru için iki geldi. Şimdi bir doğru denklemi bulması için iki tane şeye ihtiyacımız vardır. Nokta ve eğim. Hocam o zaman şu noktadan da geçiyor diye kullansak bu nokta kaça kaç hocam? sıfıra üç noktası. O zaman y eksi üç eşittir eğim parantezinde x eksi sıfır. Yani y eksi üç eşittir iki x. Ne istiyor? Hu, yalnız hepsi sağda olsun istiyor. O zaman iki x, bunları da öbür tarafa attım. iki x eksi y artı üç eşittir sıfır. Bizim doğrumuzun denklemi olacak. Yani e, Bursa mı? Eksiyle mi çarpmış? Eksiyle çarpınca y eksi iki x eksi üç. Evet. Doğru cevabımız ne geldi? Bursa geldi. Dediğim gibi sizin bulduğunuz doğru denklemin ne olduğu önemli değil. Önemli olan onu nasıl gösterdiği. Ona benzetmeye çalışacağız. Peki bakalım geldik yediye. M nedir demiş. Bak net söyleyeyim sana. Bu tip sorularda her zaman, önceden de çözdük biz bu tip sorulardan. Her zaman bu şekilli şüküllü çokgenle doğrunun kesiştiği noktalardan soruya başlamak gerekir her zaman. Yani benim için canım ciğerim olan noktalar şu iki noktadır. Ben baştan söyleyeyim. Bak şimdi şuradan yola çıktım. Y eşittir dört bölü üç x dedim. Yani eğimin dört bölü üç olduğunu söyledim. Eğim neydi? Karşı bölü komşuydu. O zaman burası dört K ise burası üç K. Buraya üç K yazdım. Buraya dört K yazdım. O zaman burası da dört K, burası da dört K'dır. Doğru mu? Aynen. M'i sormuş. M aslında bize neyi veriyor? Bu doğrunun eğimini. E, doğrunun altındaki üçgen, dik üçgenden ben eğimi bulabilirim. Eğim neydi? Karşı bölü komşuydu. O zaman dört bölü yedi gelir. Sorumuzun cevabı var mı? Var.
O zaman bu da kaçıncı sorumuzdu? yedinci sorumuzdu. yedinci sorumuzun çözümü bu şekildeydi. Şimdi sekizdeyiz. Dik koordinat düzleminde O A B C bir kare ve bu da bir kareymiş. Ve şuradaki açıyı kırk beş vermiş. E F noktalarından, şu noktalardan geçen doğrunun denklemi istemiş. Bak o kırk beş önemli aslında. Karenin şu köşegenini tamamlasam bu da kırk beş yapar. Şimdi bu doksandı. Tamam, o zaman bu, ben anladım ne olduğunu. Bak şimdi bunu devam ettir. Bak şimdi şu karenin köşegenini, soldaki büyük olan karenin köşegenini devam ettirdiğimde burası kırk beş, burası da kırk beş. Bak gördün mü? Ne gördün? O zaman tam karenin kenarı büyük karenin köşegenin üzerinde. Bakın eğim açısı kaç? kırk beş. O zaman bunun eğimi bir. Benden istediği şey E ile F'den geçen, yani şuradan geçen doğrunun denklemini istiyor. Değil mi? Şu doğrunun denklemini istiyor. Şu doğrunun denklemini istiyor. O zaman güzel kardeşim dik ya bunlar. Bunun eğimi bir ise bunun eğimi de toplama ve çarpmaya göre tersinden eksi birdir. Şimdi şuraları bir temizleyelim. Bak şimdi yaptıklarımızı, fazlalıkları silelim. Tamam mı? Biz şunun sekize dört olmasını kullanalım. Şimdi şu tarafa bir tane dik attım. Şimdi şurası A birim, şurası A birim. Bu bir kare. O zaman bir dakika, bunun da ordinatı kaç? dört. O zaman burası dört. Orası dört ise şimdi burası ne yaptı? Karenin bir kenarı yaptı. O zaman burası da A artı dört yaptı. Şimdi o zaman bak şunu şuradan götürdüğünde burası da, şimdi şurası A ise şurası da A. Bak şurası ne yaptı? Bu noktanın apsisi yaptı. Yani iki A artı dört kaç gelir? sekiz gelir. A da buradan kaçtır? ikidir. A'yı iki bulduk. Şurası ikiymiş. Şurası ikiymiş. Şimdi şuraları temizledik. Burası iki. Burası iki. Tamam mı? Şimdi şuradan devam ettirdim. Bu da iki. Bu da iki. Bu tarafa geldim. Bu da iki. He, o zaman şöyle bir şey söyleyebiliriz. Şimdi bize ne lazım? Doğru denklemi bulmak için nokta ve eğim lazım. Mesela ben bu noktadan iki birim yukarı, iki birim de sağa geldiğimde sağa gittiğim için o apsisi on yaptı. Aps, ordinatı da iki birim yukarı çıktığım için altı yaptı. Demek ki E noktası da buymuş. O zaman benim elimde E noktası ona altı ve bunun da eğimi kaç güzel kardeşim? Eksi bir. Tamam, buradan çözeceğiz soruyu. Şunu şuraya alayım. Tamam mı? Nasıldı formül? Y eksi y sıfır yani altı eşittir eğim parantezinde x eksi on. Ne istiyor? Sabit terimi yalnız bırak diyor. Önce biz bunu bir düzenleyelim. Eksi x artı on diyelim. Bunu bu tarafa atalım. Bunu da bu tarafa atalım. O zaman ne oldu? X artı y eşittir on altı geldi mi? Geldi. Yani doğru cevabımız ne oldu? Ceyhan oldu diyebiliriz. Bu da sekizinci sorumuzun çözümüydü.
Şimdi geldik dokuza ve dersimizin de testimizin de son sorusuna. Bize ne soruyor? Önce sorduğunu okuyalım. E ve D noktadan geçen doğrunun denklemini istiyor. Yani ben bu doğrunun denklemini bulacağım, öyle mi? Peki bakalım. Burası da sekize dört. Hmm. Eşkenar dörtgen mi? Hayır. Paralel kenar. Şimdi o zaman şuradan çektim. Bunun ordinatı kaç? dört. O zaman bu dört. Bir de bak şurada bir şey söylemiş. Y eşittir iki x demiş. Yani şu doğrunun eğimi ikiymiş. O zaman bunlar birbirine paralel olduğuna göre bunun da eğimi ikidir. O zaman buradan burası iki geldi. E peki bunun apsisi sekizdi B noktasının. O zaman burası kaç yaptı? altı yaptı. Hmm. Peki bakalım. Şimdi yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Şimdi sonuçta bu bir paralel kenar. Şu arkadaşla şu arkadaş aynıdır. Buradaki ikiyi buraya da taşıyabilirsin. Burası altı ise burası üçtür, burası üçtür. O zaman E noktasının koordinatları hakkında bakın apsisi kaç? beş. Ordinatı kaç? dört. O zaman E noktası beşe dörttür dedik. Şimdi böyle bir bilgiye ulaştık. Peki bakalım daha başka ne yapalım? Şurada bir açıortaylık vermiş. Şimdi şurası alfa, şurası alfa, şurası beta, şurası beta. Şimdi şurası doksan derece. Değil mi? Çünkü iki alfa iki beta'nın toplamı yüz seksen. O zaman alfa artı beta'ya doksan kaldı. Burası da doksan. Bunu geometriden biliyor olmalısınız. Şimdi ben buradan paralel çeksem. Nereye paralel çekiyorum? Şuna paralel çekiyorum. O zaman bu alfa ise burası alfa. Bu beta ise bu da beta'dır. Bak ne oldu? Bunlar böyle eşit oldular. Ya bak burası da orta nokta. Burası da orta nokta. O zaman aslında ben şu an ne yapmış oldum? Burada bir doğrusallık yaratmış oldum. Demek ki bu doğrusal. Demek ki bu noktalardan geçen doğrunun eğimi kaç? iki. Yani eğimde kaç geldi? iki geldi. Şimdi şu ikisini kullanarak y eksi dört eğim parantezinde x eksi beş. O zaman y'li x'li terimleri bir tarafta istiyor. Sabit terimi sağ tarafta istiyor. O zaman şurayı bir açalım. Y eksi dört eşittir iki x eksi on. iki x'i buraya atalım. Y eksi iki x. Eksi dördü sağa atalım. Bunu da bu tarafa attık. Ne oldu? Eksi altı oldu. Y eksi iki x ya da bak şunu eksiyle çarparsanız iki x eksi y kaç yapacaktır? altı yapacaktır. Yani doğru cevabımız ne geldi son sorumuz dokuzuncu soru için? Denizli geldi arkadaşlar. Ve böylece ÖSYM tarzı ödev testi dördü beraber çözdük. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.